Evet kıymetli dostlar, kanalıma yine hoş geldiniz. İkinci bölüme hoş geldiniz. Bugün beraber Königstraße'yi gezeceğiz. Şimdi ben öbür tarafa geçtim. Burası Stuttgart'ın tren istasyonu karşısından. Şöyle size göstereyim yine. Evet, bu soldan Königstraße'ye giriliyor. Şu binayı da size göstereyim. Bu bisikletlerden Antalya'da da görmüştüm. Türkiye'de de var. Şimdi ilk izlenimim çoğu yer kapalı. Şu yeme içme olarak yani benim gördüğüm Burger King açık. Burada bir iki kişi duruyor. Karşı tarafta da McDonald's olması lazım. Yanlış hatırlamıyorsam. Ya evet, şu karşı McDonald's, orası da açık. Orada da bir iki kişi bekliyor. Burayı Güney Almanya'nın İstiklal Caddesi olarak da adlandırabiliriz. Arkadaşlar, kanalımda yeniyseniz lütfen bana destek için kanalıma abone olur musunuz? Yanındaki bildirim zilini açın. Açtığınız zaman bütün videolarımdan haberdar olursunuz. Teşekkür ederim. Burada biraz da Türkiye havası var. İş Bankamızın şubesi var burada. Şu anda gördüğüm kadarıyla kapalı. Yani bu boş dükkanları gördükçe kapalı dükkanları gerçekten içler acısı. Şu lanet pandemi bizi ne hallere soktu. Normal şartlarda burada yürüyemezsiniz. Şu karşıda Türkiye'den de tanırsınız, orası Zara. Ama gitmeme gerek yok, kapalı.
Bu giyim markasını da Türkiye'den tanırsınız. AVM'lerde var. H&M. Yani bütün tekstilciler kapalı. Sadece süpermarketler açık. Valla bugün okudum, tam kapanmayı da düşünüyorlar ama artık tam kapanmadan ne anlıyorlarsa. Bu Primark ya İsveç ya Norveç markası. Türkiye'de var mı bilmiyorum ama buradan çok ucuza moda giyim alabiliyorsunuz. Sağda TK Maxx var. Bilmeyenler için bunlar outlet ürünler satıyorlar. DM Müller, burası açık. Yavaş yavaş Schloss Meydanı'na geliyoruz. İnşallah orada olsun, biraz bir canlılık vardır. Evet, burada ilk sokak sanatçımıza rastladık arkadaşlar. Yani gerçekten yani göstermediğimden değil, yok. Normal burası sokak sanatçısı kaynardı. En az şimdiye kadar bir 7-8 tane görmemiz gerekirdi ama yok. Neyse, Schlossplatz daha canlı. Evet, şöyle bir geriye bakış yapalım. Burası geldiğimiz yer. Şöyle döneyim.
Şimdi bu gördüğünüz bina Königsbau arkadaşlar. Yani Türkçe manası kral yapısı. Burası 1850'de yapılmış. Burada kafeler ve mağazalar vardır. Yani bir nevi AVM olarak şu anda kullanılıyor. Bu gördüğünüz anıt Kral 1. Wilhelm için 1840'lı senelerde 60. doğum günü için inşa edilmiş. Üst tepesinde de Roma tanrısı Concordia'yı görüyorsunuz. Böyle dört tarafı da relyeflerle çevrilmiş. Bunlar Kral Wilhelm 1. Wilhelm'in hayatından kesitler sunuyor bu relyefler. Evet, şöyle bir dönelim meydanı göresiniz diye. Çok büyük bir meydan. Burası Stuttgart'ın merkezi. Şu karşıda gördüğünüz geçtiğim yeni şato, şimdi oraya gideceğiz. Şimdi dostlar, burası yeni şato diye adlandırılan yapı. Buranın yapımı 1746'da başlamış. Burası Württemberg Kont ve kralları için makam ve oturum şatosu olarak inşa edilmiş. Burası o deminki gösterdiğim anıt kule. Şimdi bu yapı tabii ki Almanya'da krallık olmadığı için farklı devlet kurumlarına hizmet ediyor. Arkadaşlar, bu gördüğünüz bina 2. Dünya Savaşı'na komple iki tane büyük bombayla yıkılıyor. Hiçbir şey kalmıyor. Az kalsın burayı yıkıp otel yapacaklarmış. Sonrasında halkın tepkisinden sonra bu binayı komple kalan taşlarla sıfırdan yeniden yapıyorlar.
Bu binada tiyatro olarak kullanıyormuş. Ama büyük ihtimalle kapalıdır. Gerçekten bu Schlossplatz müthiş bir meydan. Her yer yeşil, park alanı. Yani bir gün buraya gelirseniz burada saatlerce vakit geçirebilirsiniz. Bu ağaç da çiçek açmış. Biz de gidelim. İşte bence ilkbaharın müthiş güzelliği. Ağaç çiçek açmış, pembe. Vallahi benim ruhum dinleniyor bunu seyrettikçe. Türkiye'deki dostlar için yani burayı bir nevi bizim İstanbul'daki Sultanahmet Meydanı'na kıyaslayabilirsiniz. Büyüklük olarak hemen hemen orayı tutuyor. Ama kanımca burası biraz daha büyük. Şimdi meydandan çıkıp soldan Königstraße'ye devam yürüyeceğiz. Şu aşağıki de meşhur bir kilise ama gerçekten bir ismini bilmiyorum. Ama yine de görelim. Tarihi bir yapı. Şimdi dostlar açıksa tabii ki bu yukarı yürüdükçe bu yolun sonunda bizim güzel et dönercilerimiz var. Yani derim ki orada beraber bir döner yeriz. Yani ben yerim.
Evet, karşıda Deichmann görüyorsunuz. Onu da Türkiye'den seyreden arkadaşlar Türkiye'den tanır ama kapalı. Yani gerçekten çok üzüntü verici. Şimdi Königstraße'nin sonuna geldim ama arkadaşlar o soldaki mesela şu bina yıkılmış. Burada çok büyük bir dönerci vardı. Yani şimdi sağ tarafta dönerci var. Bakalım oraya gideceğim. Şu sağdaki de yıkılmış. Vallahi dostlar, benim bildiğim dönercilerin hepsi kapatmış. Yani gerçi yeme içme yerleri hep kapalı ama binaları yıkmışlar. Ben de başka bilmiyorum. Şimdi burası King of Kebab. Bizim Ayancıklı bir esnafın yeri. Ama maalesef maalesef burası da kapalı. Yani ben anlamadım. Hiçbir dönerci kalmamış burada. Evet dostlar, gerçekten abartısız Königstraße'den gösterebileceğim bu kadardı. Yani kendiniz de gördünüz, her yer genellikle ölü, sönük. Tabii ben Königstraße'den bahsediyorum. Stuttgart'ta ve Königstraße'nin çevresinde daha görülecek tarihi o kadar çok bina var, yer var ki inşallah oralarda gezeceğiz beraber. Şimdi burası Schlossgarten. Burası Stuttgart'ın kalbi, devasa bir park burası. Üçüncü bölümde, bir dahaki bölümde yani sizinle beraber bu parkı gezeceğiz. Arkadaşlar umarım buraya kadar hoşunuza gitmiştir. Sizden ricam tabii ki ne olabilir? Abone olur musunuz? Bana destek verir misiniz? Beğendiyseniz beğeni butonuna basın, yorum yazın. Stuttgart'ta farklı görmek istediğiniz yerler varsa yorumlara yazabilirsiniz. Şimdiden teşekkür ediyorum. Hepinize Allah'a emanet ediyorum dostlar.